Herkese selamlar. Bu günün ikinci videosu. Sabah biraz daha detaylı bir video paylaşmıştım sizlerle. Endekste kararsız bir hava var biliyorsunuz. Sabah yükselişle başlamış, 7700 sınırına kadar gelmiş. Sonrasında 7520'lere kadar düşmüştü. Şu an itibariyle 7730 seviyesinde hareket görüyoruz. Oynaklık seviyesi yüksek. Tabii ki Merkez Bankası haftasındayız. Bu hafta içerisinde tepki yükselişlerinin olması gayet normal. Ve bu hareketin devamı halinde ki birazdan grafikle sizle paylaşacağım. Hareket 8000-8100 aralığına kadar sürebilir, bu tepki yükselişi olarak görürüz. Ama şu konuda uyarmak lazım. Sabahki videoda da, bundan önceki videolarda da şunu ifade ettim. Bundan sonraki hareket tarzı endeksin biraz sürece yayılan, belirli bir bant dahilinde aşağı yönlü yatay hareketler yapan bir yapıda olabilir. Yükselişler belirli noktalarda daha önce kademeli kar realizasyonu yapamamış insanlar için en azından bir miktar realizasyon şansı verir. Ama sürekli endeks yukarı gidecek şeklinde umudu yukarı tutacak hareketler olur bunlar. Ve belirli bir periyoda yayılır. Dolayısıyla şu an böyle bir hareketin içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz. Yani bu hareketin 8100'lerin üstüne atıp 3 gün üst üste kapanış yapmadan tamam düşüş bitti, evet yükseliş trendine tekrar geçtik demek zor. Bunlar normal hareketler, onu söyleyelim. Özellikle demin de ifade ettiğim gibi Merkez Bankası faiz kararının olduğu bir haftadayız. Dolayısıyla bu hareketin devamının gelip gelmeyeceğini izleyeceğiz. Hisse bazlı hareketler yine ön plana çıkabilir. Yatırımcı psikolojisi böyle dönemlerde şuna yatkındır. Ya evet, hadi yukarı gidiyoruz, tamam dipler görüldü ve bundan sonraki süreçte artık düşüş olmaz. Buna inanmak ister. Bu da daha blok, daha fazla alım yapılması sonucunu doğurabilir. Ondan sonra da daha fazla düşüşlerle lot sayıları da arttığı için zarar seviyesini de artırabilir. Buralara dikkat etmekte fayda görüyorum. Bunlar bence önemli hususlar. Bununla birlikte yaptığım yayınlarda yorumlar kısmında çok pozitif yorumlar olduğu gibi bazı yönlendirici yorumlar da görüyorum. Nasıl yönlendirici yorumlar? Bazı dostlarımız burası artık dip, buradan uçuşa geçecek ya da bazıları tam tersi büyük çökecek gibi diğer izleyen, takip eden, yorumları okuyan arkadaşların hareket tarzını etkileyebilecek yorumlar yapıyorlar. Belki kötü niyetli değilsiniz. Belki iyi niyetlisiniz ama sizlerin bu yazdıklarından etkilenip yanlış kararlar alabilecek insanlar olabilir. O yüzden ricam şu, böyle yönlendirici, keskin cümlelerle yorumlar yapılmaması. Burada çünkü sıkıntılı süreçler oluşabilir, sonrasında herkes üzülebilir. Şu dönem belirsizlik dönemi, haber akışlarının çok önemli olduğu bir dönem. Piyasanın günden güne, hatta saatten saate hızlı değişebileceği süreçler. Bu anlamda çok keskin ifadeler kullanılmamasını rica ediyorum. İyi niyetli de olsanız insanların kararlarını etkileyebilecek bu tarz yorumları gördüğümde sileceğimi şimdiden ifade etmem lazım. Çünkü bu kanalda ben tavsiye vermiyorum. Sadece analizlerimi paylaşıyorum. Başka insanların da burada birilerine tavsiye vermesini doğru bulmuyorum açıkçası. Bunu da ifade etmek lazım. Yaklaşım tarzımız konuştuğumuz gibi temkinli pozitif, itidalli ve sürecin haber akışlarına bağlı olduğu bir süreç olduğunun unutulmaması yönünde. Çünkü belirli bir noktaya kadar endeks düştü, 1000 puan kadar. Bu önemli bir düşüş. Hatta 1100 puan kadar. O yüzden tepkilerin olması, birilerinin kısa vadeli işlemler yapması normaldir. Buralara bakarak her şeyin toz pembe olduğu kanısına varılmaması gerekir. Nasıl ki cuma günü herkes karalar bağlıyordu, büyük çöküşler gelecek diyordu. Şimdi de piyasada yeşiller hakim olunca psikoloji çok hızlı değişiyor. O yüzden tüm bu psikolojik değişimlerin olduğu süreçte yine ters hareketlerin olabileceği de unutulmamalı. Bu bir negatif yaklaşım değil, tamamen riskleri yönetmekle alakalı bir yaklaşımdır. Bunun da altını çizmek lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.